Olay Perşembe günü oldu. 20.11.2025 tarihinde akşamüstü evden çıktım. Markete gidiyordum motorla. Amcamı gördüm. Amcamla konuşmak için kenarı çektim motoru. Babamla arasında husumet vardı. Kaldırımın kenarında bekliyordum ki o esnada hakeza babamla telefonda konuşuyordum. Baba amcamı gördüm, amcamla konuşacağım haberin olsun diye. O esnada amcam geldi. Kaldırımdan beri yürüyordu. Amca bir konuşalım diye seslendim. O esnada eline bıçağı çekti. Bir anda ilk darbeyi boğazıma vurdu. Tam burama. Ardından amca sen ne yapıyorsun demeye kalmadan ikinci bıçak darbesinde kafama vurdu. O esnada gözüm karardı. Yere düştüm. Kendisi o da yetmiyormuşçasına cani gibi üstüme dadanıp seni öldüreyim mi, seni geberteyim mi gibi ifadelerle sürekli hala da tehdit etti. Ben bu konu hususunda kamera kayıtları da mevcut. Ben gittim, şikayette bulundum. Kendisi savcılık tarafından şu anda tutuksuz yargılanıyor. Kendisi şu anda dışarıda. Ben adaletin sağlanmadığını düşünüyorum. Ben gereğinin yapılmasını istiyorum. Benim canıma kasteden kişinin ben bu şekilde sokaklarda dolaşmasını istemiyorum.